Abi zamlar var, zamlar, elektrik, doğalgaz zamları.
Zamlar var hem de çok kötü. Millet inliyor kardeşim. Tek başına iktidardasın, hiçbir şeye mani olamıyorsun. Yatmışsın, girmişsin saya, şeye, saraya. Hiç dünya umurunda değil. E ben ayarlayacağım. Neyi ayarlayacaksın ya? Ya engel olsan sana dur diyen mi olacak yani? Yok dolar ya çıkmış.
Belki C H P, C H P engel olur abi.
Ha?
Olamaz mı?
Ya hiçbir şey, kimse engel olamaz ona. Tek başınasın be kardeşim. Elektrik faturası o biçim. Ya bir kere utanmazlığın son perdesi. Sayaç okuma parası otuz lira. Ulan millet ekmek bulup gidemiyor evine. Beş tane ekmek lazım. Bir tane götürüyor. Sayaç okuma parası. Bu nereden çıktı? Suya para mı verip alıyor? Suyu gelir kaynağı yapmışlar. Yani hep sömürü. İnsanları var ya böyle kandırmak, aldatmak, oyalamak. Ee, hayali susamlı simit yapmışlar, vermişler vatandaşın eline. Yatıyor onu yiyor, kalkıyor onu yiyor. Başka bir şey yok yani. Millet açlıktan inliyor.
Peki abi yarın seçim olsa ne olur? Mevcut iktidar kazanır mı?
Abi yarın seçim olsa ben internette kurcalıyorum bazen. Bu şey Tunceli'de bir belediye başkanı var. Şimdiye kadar var ya Müslüman yaşadım. Şimdiden sonra var ya tamam ben ateist olacağım. Aç, aç ölmektense ateist olarak öleyim. Allah'a vereceğim hesabını. Takip ettiniz mi hiç o adamı?
Takip ediyoruz abi.
Ya abi insanlar öyle yönetilir.
Her şeyden önce dürüst.
Her şeyi paylaşıyor. Bunlar ne yapıyor? Milli emlak kalmadı, o kalmadı, bu kalmadı. Çiftçi işini göremiyor.
Anladım abi. Teşekkür ederim abi.
Ya.
Sağ olun.
Ben de teşekkür ederim.